Koronavirüs dolayısıyla bu satılan tıbbi maskelerin fiyatlarının denetimini yapıyoruz.
Cerrahi maske ve üç M maske.
Evet, cerrahi maske, üç M maske.
Yok. Yani şu an hiçbiri yok.
Ocak ve Şubat ayında elinizde var mıydı bu maskeler?
Öğrenmek.
Vardı.
Vardı. Maske her zaman vardı.
yüz elli yedi problemde toplamalı Çarşamba günü. Ama bir sorun.
Başka bu tıbbi maske satışıyla ilgili fiyat denetimi yapıyoruz. Onunla alakalı böyle. Tek kullanımlık maske değil mi?
Evet.
Tabii. Tek kullanımlık maske tabir edilen bu polivalan safra.
Evet.
Evet, evet.
Bununla ilgili tıbbi maske, üç M maske
Cerrahi maske de şu an kalmadı zaten çünkü piyasada yok.
piyasada yok.
Böyle iki buçuğa böldük. Piyasada böyle devamlı kara borsaya düştü maalesef.
Yani bizim fiyatlarını incelediğimiz maskeler cerrahi maske ve üç M maske.